Dostlarım selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Uzunca bir aradan sonra tekrardan merhaba dostlarım. E, biliyorsunuz yaklaşık altı ay gibi bir süre içerisinde e, Konami tarafından oyunla alakalı herhangi bir bilgi paylaşılmamıştı. E, geçtiğimiz günlerde eFootball iki bin yirmi ikinin bir nokta sıfır nokta sıfır versiyonu, yani güncellemesinin on dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde paylaşacağı duyurusunu yayınlamıştı Konami resmi olarak. Dostlarım bu hafta içerisinde bu güncelleme olacak tüm platformlarda, bilginiz olsun. Ee, bu şu andaki görüntüler oyun içerisindeki görüntülerdir. Yani bir nokta sıfır nokta sıfır versiyonudur arkadaşlar. Burada zaten inceleme yapabilirsiniz. Ee, baktığımız zaman dostlarım altı ay gibi bir süre içerisinde Konami sürekli özür mesajı yayınlamıştı biliyorsunuz. Ve, e, geçen günlerde yayınlamış olduğu duyuruda daha böyle kararlı, daha böyle istekli, daha böyle oturmuş şekilde bir mesajını görmüş olduk, şahit olduk ee, burada. Bakacağız dostlarım. Yani oyun oynamadan tabi bilemeyiz bu durumu ne olacağı konusunda. Benim özellikle merak ettiğim tabi oyun içerisinde paslar arkadaşlar. Yani paslar ve oyuncuların fiziksel hani temasları çok önemli biliyorsunuz. O, orada birçok hata almıştık, e, oyunda. Bunun gibi arkadaşlar birçok detay var aslında oyunla alakalı ama dediğim gibi oyun çıktığı zaman tekrardan bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoyu, e, ben size paylaşıyorum. Sadece kısa bir şekilde size göstereceğim. Bunu izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz dostlarım. Gördüğüm kadarıyla oyun içerisinde yani biraz daha iyileştirme olmuş, e, eskiye nazaran. E, stadyumlar biraz canlanmış. Eskiye göre çok çok iyi olmuş stadyumlar. Arkadaşlar, e, şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İnceleyebilirsiniz, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.